Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Kolay gelsin. Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Yaklaşık iki aydır sahada seçim çalışması yapan Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Belediye Başkanı adayı Tahsin Erdem'in yorgun ve heyecanlı olduğu görüldü. Zonguldak İlköğretim Okulu'nda bin kırk iki nolu sandıkta oyunu kullanan Tahsin Erdem, kullandığı oyun Zonguldak'ta hayırlı olması dileğinde bulundu.
Evet, atarken bize doğru bakalım.
Evet.
Bir de söylemek istedikleriniz varsa alalım.
Yani aslında Zonguldak'ımız için e, tarihi bir fırsat. Harika projelerimiz var. Demokrasimiz için, insan haklarımız için, sosyal adalet için, sosyal belediyecilik için çok güzel projelerimiz var. O kadar çok rahatız ki sahada gördüğümüz ilgi ve teveccüh bizi iade, ziyadesiyle çok memnun etti. Bunun için hem Zonguldak'ımız adına çok önemli oy kullanma, sandıklara gitme, sandıklara sahip çıkma, demokrasiye sahip çıkma aynı zamanda. Böyle aslında şöyle de ifade edebiliriz. E, sandıklar demokrasinin namusudur derler. Mutlaka mutlaka ülkemize, demokrasimize, adaletimize katkı verebilmek için Zonguldak'ımızın da buna ihtiyacı var. Ülkemizin de normalleşmeye ihtiyacı var. Sandıklara gitme zamanı bütün vatandaşlarımızı aynı anda kucaklamak için heyecanla bekliyoruz. Çok samimiyim, çok duyguluyum, çok heyecanlıyım. İlkokula yazılan bir yeni çocuk gibi heyecan var içimde. Gerçekten arkadaşlarımla aynı enerji var bizde. Aynı pozitif enerji var. Gittiğim bütün arkadaşlarımızla, seçmenlerimizle aynı enerjiyi görüyorum. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Oy veren, vermeyen, e, şahsım, şahsım için söylüyorum. Bana oy veren ya da vermeyen bütün vatandaşlarımızı sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Zonguldak'ımız için, ülkemiz için bu yerel seçimlerin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.